Teşekkür ediyorum. Söke Tarih Araştırmaları ve Kültür Değerlerini Koruma Derneği. Nicelik, nitelik ifadesini vurguladınız. Nitelik mi, nicelik mi? Her ikisi bir arada olursa elbette daha değerli. Ama birinden birini seçmek durumunda kalırsak nitelik yani kalite bence her zaman tercihe şayandır. Sayı artımı veya nicelik dediğimiz olay sonrasında gelir. Bence dernek olarak çok değerli işler yapıyorsunuz Caner Hocam.
Teşekkür ederiz Sayın Kaymakamım.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kim katkıda bulunuyorsa, çünkü e, ben bu kitabı inceledim. İncelediğimde referans değerinde bir kitap olduğunu gördüm. Yine kitabın adı Kuruluştan Cumhuriyete yüzüncü Yıl. Aradan bir yüzyıl daha geçecek. Kitapta bu konuyu işlemişsiniz. Bir yüzyıl daha geçecek. O zaman hayatta olanlar sizin Muallimler Birliği e, defterine baktığınız gibi, kayıtlarına baktığınız gibi belki de bu kitap birilerinin elinde olacak ve o zaman diyecekler ki Söke'de şunlar şunlar yapılmış, şunlar şunlar kayda geçirilmiş. O yüzden yereldeki bir takım bilgilerin kayda geçirilmesi bence çok değerli. O yüzden kıymetli bir iş yaptınız Cumhuriyet'in yüzüncü yılında.
Hep birlikte Sayın Kaymakamım.
Eyvallah.
Hep birlikte.
Ha bak, kitapta şunu da çok gördüm. Biz kavramı da çok vurgulanıyor. Hep birlikte yaptık demesi bu noktada önemli. Yani ben kavramından daha ziyade biz kavramını konuşmamızda, davranışlarımızda sergilersek bu bulunulan yere katılan değeri biraz daha artırıyor.